Değerli arkadaşlar, tabii ki yedi Haziran seçimleri geliyor. otuz Haziran'ı bitirdik. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak da bu seçimlere gitmeden önce Genel Başkanımızın bize verdiği bir görev var. Aynen şudur. yedi Haziran seçimleri tabii ki Türkiye'nin geleceğini artık tekrar yine oylayacağınız bir seçim olacak. Böyle yerel seçimler gibi yerel yöneticiler seçmeyeceksiniz. İktidarı oylayacaksınız. Ya yeni bir iktidar iş başına gelecek ya da mevcut devam edecek. Ama o iktidarın onaylanmasından önce de biz genel başkanımızın bize verdiği görevle bölgeyi gezerek bölgede halkımız hali nedir, durumu nicedir, geçim sıkıntısı çekiyor mu, ürettiği üründen para kazanıyor mu, bir e, bu e, yapmış olduğu işten memnun mu ve bulunduğu yerde oturmaktan, işte ekmeğini kazandığı, işlediği toprağını işlediği bölgede yaşamaktan mutlu mu? Yoksa başka sorunlar mı var? Bunları yerinde öğrenip bunları raporluyoruz. Veya Türkiye için milletimiz ne düşünüyor? Acaba ülke iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Ülkede ne gibi sıkıntılar var? Bunlardan dolayı insanımız farkında mı değil mi? Bunlarla ilgili raporları yazmak üzere biz Edirne'nin tamamında bir çalışmaya başladık. Ama bunun için de ilk önce Süloğlu'nu seçtik. Hem burada birinci parti olmanın verdiği bize rahatlık var. Hem de e, bizim yanımızda şu anda hem ilçe başkanımız ve belediye başkanı adayımız ve meclis üyemizle geziyoruz. Bugün sabahtan beri ilk önce Tatarlara gittik. Oradan Taşlı Sekban'a, sonra Sülecik, en son Domurcalı, sonra da bugün buradayız. Ve aldığımız şöyle bir izlenim var. Bir kere öncelikle tabii ki köyün sorunlarını aldık, öğrendik. Muhtarımızla da biraz önce konuştuk burada. Köyün durumu nedir? En büyük önem, en önemli sorunu nedir? Biz eğer oldu da Allah nasip etti, Genel Merkez, Genel Başkanımızın ve hepimizin büyük çalışmalarıyla yeni bir iktidar değişikliği oldu ve partimiz iktidara gelirse biz Edirne'de Süloğlu ve aynı zamanda Büyük Derdelli için acele hemen e, yeniden bir yapılandırma konusunda neler yapabiliriz? Bunları raporlayıp yukarı vereceğiz. Burada görüyorsunuz. Geçim sıkıntısı birinci derecede herkesin derdi. Sıkıntı çok büyük. Çünkü e, gider çok, gelir yok. Yani e, hepimizin gideri artmış. E, işte traktörümüze biniyoruz, mazotu koyuyoruz. E, ama çok pahalı. Çok pahalı. Gübremizi alıyoruz, çok pahalı. E, enerji yakıyoruz, elektrik sarfiyatı yapıyoruz, çok pahalı. E, ama bunun karşılığında malı çıkardığımız zaman ürünümüzü istediğimiz fiyata veya da değerine satamıyoruz.
Bu sefer değerine sattırmamak için bizim önümüze engeller konuluyor. Bizi koruyan bir kurum da yok. Eskiden Toprak Mahsulleri Ofisi gibi, biliyorsunuz o ofis hala görevde, bir kurum var. Bu kurum biliyorsunuz başında e, çatısına yazardı geçmiş yıllarda. Yani çiftçinin e, kara gün dostudur Toprak Mahsulleri Ofisi diye. Ama şimdi bunu göremezsiniz. Çünkü e, Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçinin kara gün dostu olmaktan çıktı. Ne oldu? Şu anda sanayiciyle kol kola geziyor. E, ithalatçıyla kol kola geziyor. Ve diyor ki üreticiye, bu malı çıkardın ama ya bu malı bu fiyata satamazsın. Yani ben diyorum ki bu buğday bin lira olsun, bir buçuk lira olsun. Bin liradan aşağı buğday satılmaz. Ben bunu bu kadar yüksek fiyata mal ettim. Hayır, satamazsın. Satarsan diyor bak işte Ukrayna'da mal var, Bulgaristan'da mal var, diğer yerlerde var, ithalatını yapar. Yapıyor, getiriyor, senin önüne koyuyor. İthalat çok fazla. Bu sefer malını ucuza satıyorsun. E, hayır ben bunu bekleteyim, depoma koyayım. Belki fiyat yapar diyorsun. Onu da yaptırmıyorlar. Hala aynı fiyatta devam ediyor. Bu sefer üretici çıkardığı malı mal ettiği miktara satmaya zorlanıyor. Ama güzel de çok güzel, beni bu malı bu fiyata sattırıyorsun. Ama bana bir şey payı, yaşam payı bırakmıyorsun. Ben neyle yaşayacağım? Neyle bu e, ocağımı tüttüreceğim? E, veyahut da yemeği pişireceğim, çocuklarımı okula göndereceğim, işte kızımı evlendireceğim, o, e, çocuğumu eğitim yaptıracağım. Yok böyle bir şey. Ve bu sefer ben borç batağına yavaş yavaş batıyor. Her sene biraz daha fazla borç, her sene biraz daha fazla borç. Bir bakıyorum ki efendime söyleyeyim ben bu işten bıkmışım. Çocuklar bakıyoruz hep her yerde yaşlı insanlar, artık elli yaşın üstünde bir ortalama yaş oluşmuş köylerde. Yani gençler diyor ki ben bu işi yapmam. Neden? Ya sen ne yaptın da ne oldun da ben ne diye durayım? Nüfus azalıyor, göç veriyor. Bu sefer de Edirne'nin nüfusu artmıyor. İşte bugün Türkiye e, İstatistik Kurumu yine nüfusları açıkladı. Bizim e, sayımız yine dört yüz bin, milletvekili sayısı yine üç. Şimdi eskiden beşti, dörde düştü, üçe düştü. Yani biz temsil de yapılamıyoruz Ankara'da. Ee, neden? Çünkü istihdam politikaları yok. Yani iş alanı kimseye verilmiyor. E, para da kazanılmıyor. İnsanlar buradan ayrılıyor. Ama çok tehlikeli bir durum ortaya çıkıyor. Tehlikeli durum ne? İnsanlar tarlasından, toprağından e, çekilmeye başlıyor. Bak, bakıyor ama göremiyor. Para kazanamadığı için de diyor ki ben bu toprağı satacağım.
Komşusu yalnız alamıyor çünkü onun da parası yok. Öbür komşusu alamıyor, onun da parası yok. Dışarıdan insanlar geliyor, ceplerinde para var. Bunların hepsi dış uluslararası şirketlerle ortak. Ve Türkiye'de özellikle Trakya'da bütün köylerin topraklarına saldırı var. Satın almaya başlıyor. Yani bugün eğer buralarda da ciddi miktarlarda toprak satın aldığını biliyorum. Ben bütün köy, ben bütün köylere gittim. Şimdi bugünkü köylerin hepsini gözlük gördük. Her köyde çok ciddi satışlar var. beş yüz dekar, bin dekar, bin beş yüz dekar. Büyük rakam. Şimdi bu haliyle bu iş böyle giderse on beş seneye kadar her köyün bütün arazisi. Sizin şimdi burada ne kadar yeriniz var? yirmi iki bin dönüm arazi kullanıyorsunuz. Ne kalacak? on beş sene sonra iki bin dönüm ya kalır ya kalmaz. Toprağın tamamı birilerinin eline geçti. Ee siz ne yapacaksınız? Hiç. Burada o zaman ya köle gibi, ırgat gibi çalışmayı tercih edeceksin ya da burada zaten bir kahvede oturmak olmaz, hep beraber terk edip gideceğiz. Adam tarlaları yani kaynağı eline geçiriyor. Kaynak. Kaynağı geçirdikten sonra e, e, ithalatla baskıyla da senin şey yapıyor, e, para kazanmamanı sağlıyor. Yarın kaynakları eline geçirdiğinde tabii ki dışarıdaki malı da çok pahalı satacak. Bugün ucuz satıyor ithalat. İthal ucuz geliyor ama dışarıdaki de pahalı gelecek. İçeride de zaten kendisi almış yerleri. Yine kendi üretecek. Buradan da pahalı, oradan da pahalı. Bu milleti iyice çökertecekler. Yani orada da bir soru işareti var. Bir proje midir bu diye. Ne projesi? Yani biz ekonomik olarak çiftçimizi küçültelim, küçültelim, küçültelim. Bu yaklaşık on on beş yıldır devam eden bir şey. Yani on beş yıldır bu ülkeyi bir tane iktidar yönetiyor. Şimdi biz hepimiz çiftçiyiz. Ben de çiftçiyim. Ben benim as, mesleğim tıp doktorluğu. Ancak yirmi beş senedir e, çeltik tarımı, pirinç üretimi yapıyorum. Aşağı İpsala bölgesinde benim de kendi arazim var. Kiraladığım yerler var. Orada onu yapıyorum. Ama işte bu uzun süreli iktidar dönemi boyunca çiftçi girdilerden bunalmış. Girdi çok pahalı. Buna karşılık malını harmanda satamıyor uygun fiyata. Ondan sonra e, kredi batağına saplandırılmış. Her taraftan kredi vermek kolay oldu. Yani bir kefil getiren veyahut da tarlasını ipotek ettiren kredileri de aldı. Şimdi kredi faizleri düştü ama sen para kazanamıyorsun. Şimdi yüzde beşe düşen bir kredi faizini düşünelim. Hiç para kazanmayan adama o yüzde beş, yüzde yüz yirmi beş gibi bir şey. Kazanamıyorsun çünkü. Kazansan beşini oraya vereceksin, beşi de sana kalacak. Hiç kazanamadığı için böyle bir sıkıntı var. Yani tarım kesiminde müthiş bir çöküş var. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı da dünkü grup toplantısında da çiftçi üzerinde duruyor. Dedi ki biz bu işi gördük. Türkiye uçuruma gidiyor bir taraftan.
Ama asıl da tarım kesimi çökertilerek Türkiye'nin toprakları elinden kaybediliyor yavaş yavaş. E, Türkiye yok olmaya doğru gidiyor. Biz bu çiftçimizi ola ki bir iktidar nispet bize nasip olursa, halkımız bize böyle bir destek verirse, iktidara gelirse mutlaka çiftçimizi kalkındırmamız, bulunduğu yerde de yaşamaktan mutlu etmemiz lazım. Bunun için mutlak surette bu girdilerin ucuzlaması lazım. Ama mazot, ama gübre, ama ilaç, ama elektrik. Kesinlikle yer, bunların vergilerden arındırılıp işte ham haliyle vatandaşa, üreticiye ama verilmesi gerekiyor. Veya harmanda fiyat onun para kazanacak halde oluşturulması lazım. T M O eski T M O olması lazım. Trakya Birlik eski Trakya Birlik olması lazım. Ondan sonra da e, biz oldu da yetmiyorsa bunlara artı destekler vermemiz lazım. Eğer Türkiye'de tabii ki diyelim ki yirmi milyon çiftçi var ama geri kalanı da şehirlerde yaşıyor. Diyor ki iktidar veyahut da haliyle yani vatandaşına herkese siyaset yapan, ya benim diyor vatandaşıma da ben bedava, yani pahalıya ekmek yedirmem, pahalıya pirinç yedirmem, pahalıya işte ayçiçek yağını vermem. Ucuza versin. Çok güzel. Ben de razıyım. Ucuza verelim. Ama üreticiyi de öldürmeyelim. Yani o zaman üreticinin elinden kaç paraya al- alacaksın bunu? İşte yetmiş iki kuruşa buğday alıyorsun. Kaça mal etmiş bu üretici bunu? yetmiş kuruşa. yetmişten al kardeşim, güzel. Hiç para kazanmasın adam. Ama ona yetmiş kuruş da destek ver. Öyle beş kuruş destek derken beş kuruş da efendime söyleyeyim yani e, kibrit kutusu kadar e, peynir alamayacak. Öyle bir şey yok. O zaman eğer normal Türkiye'de yaşayan tüm vatandaşı düşünüyor ve onlara ucuza yedirmek istiyorsak yetiş, yedirelim ama çiftçimizi de ayakta tutalım. Elinden tarlası gitmesin. Tarlası gitmek, e, oldu da birisi tarlasından vazgeçti, değil mi? Satacak. Ya bunu satarsa da komşusuna yatsın, satsın ya da bu köyün içinden alana satsın. Dışarıdan biri gelip alamasın. Engel koyalım. Yani dışarıdan biri gelip eğer daha fazla para veriyorsa o zaman aradaki farkı devlet olarak sen karşıla. Yani buna bir önlem getir. Herkese paket, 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 paket yapıyorsun. Ya bir pakette çiftçi paketi çıkar. Böyle bir şey de yok. Dolayısıyla genel merkez bu konuda önem veriyor. Çok önem arz ediyor. Neden bunu söylüyor? Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki arasında o koalisyon hükümeti döneminde Tarım Bakanlığı Milliyetçi Hareket Partisi'ndeydi. Hüsnü Yusuf Gökalp'in projelerini hatırlayınız. En büyük çiftçinin en mutlu olduğu dönemlerdir. Yani o zaman biz altmış kuruşa buğday sattık.
sekiz yüz seksen kuruşa e, e, şey ayçiçeği sat. yetmiş kuruşa ben hatırlıyorum çeltik satmış. Yani e şimdi hala yani o fiyatların üzerinde bir kat artmış. Girdilerimiz on kat artmış. Böyle bir şey yok. Şimdi Türkiye'nin bir ucunda, güneydoğusunda, doğusunda orada adamlar bedava elektrik kullanıyor, parayı ödemiyorlar, kimsenin gıkı çıkmıyor, yeni yeni bağırışıyorlar. Burada sen bir ay faturanı ödeme, sabahleyin efendim enerjin kesiliyor. Yani çalıştıramıyorsun makineni. E, bu kadar da değil. O halde yani bizim burada sorunları dinlemek için geldik. E, bütün e, diğer köylerde dinledik. Söylenenleri not ediyoruz, yazıyoruz. Bir raporlama yapacağız genel merkezimize. Ondan sonra da bunları bu bölge adına bir projelendirme yapacağız. Eğer kısmet olur yedi Haziran'da bir M H P iktidarı söz konusu olursa Edirne'den tabii ki milletvekili çıkarmak istiyoruz. Mutlaka istiyoruz. Bu üç tane milletvekilinin bir tanesini en azından partimiz adına çıksın diyoruz. Çıkarsa onunla birlikte orada e, bu konuları yine meclis kürsüsünde ve aynı zamanda hükümet içinde halledip burayı çöz, buraya yatırımları getirmek ve e, top milletimizi kalk, kalkındırmak. Milletvekili çıkmasa bile e, bu yaptığımız projelerini aynı zamanda genel meclis üyelerimiz vasıtasıyla yine buralarda uygulamasını sağlamak için mücadele vereceğiz. O bakımdan da sizler işte bu akşam böyle rahatsız ettik. Ama e, inanın işler iyi değil. Yani Türkiye'nin geneli açısından da Güneydoğu'da ve Doğu'da yaşanan olayları görüyorsunuz. Ay, yıllardan beri devam eden bir adına süreç denilen bir hadiseyle efendim Türkiye'de e, kardeşlik e, adına verilen bir mücadele aslında ülkenin kardeşliğini birbirine kırdırma noktasına getirmiş durumda ve bölünme yaşamaya, bölünmeye doğru giden bir Türkiye var. Bunu da herkesin acaba ne kadar görüp görmediğini merak ediyoruz. Çünkü evet hep süreç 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 derken ne yazık ki anlaşmalar bizi o kadar kötü bir yere getirdi ki bizde yapılan anlaşmalar o bölgede artık e, devlet e, kendi düzenini kuramamış durumda. Bunu iktidarın kendisi söylüyor. Artık kamu düzeni yok diyor. İkide bir valileri değiştiriyor, polisleri değiştiriyor ama e, orada önüne geçemeyen bir durum almış. Çünkü yani e, ne yazık ki o P K K'ya verilen ödünler, politika orada e, artık atı alan Üsküdar'a geçmiş. E, ne yazık ki o eşkıyaya e, şu anda diz çökmüş bir e, devlet konumunda veya iktidar konumunda bugünkü iktidar. Bu yüzden bunu da görmek lazım. Çünkü yani yedi Haziran'dan sonra oluşacak olan mevcut iktidar devamı durumunda ülke gerçekten bölünme aşamasına gelmiş oluyor. O bölünme bu ülkeye ne getirir? Hayır mı? Şer mi? İç savaş mı? O da belli değil. Çünkü yabancı ülkelerde bunu körüklüyor. Habire Türkiye böyle bir kargaşanın içerisine girsin diye. Dolayısıyla gerçekten zor bir kıvrımdayız, zor bir virajdayız ülke olarak. Ee, burada tabii işi çözecek olan millet. Çünkü sandıktan çıkacağın sonu, sonuca da saygı duymak zorundayız. Sandık e, bir şey, demokrasinin en önemli e, uygulandığı ve hayata geçirildiği bir yer. Eğer sandıktan bu sonuç çıkarsa, sandıktan aldığın güçle, milletin verdiği güçle devletin güvenlik güçlerini, e, polisini, jandarmasını yeniden eski durumuna getirirsin, salarsın herkesin üzerine, herkesi diz çöktürürsün. Şimdi bu devlet yüzyıllarca, binlerce yıl bu topraklarda hüküm sürmüş. Sen şimdi burada üç tane eşkıyaya eğer bu şekilde diz çökersen e, bizi ne yazık ki bu e, coğrafyadan yok etmek durumunda kalırsın. Eğer sandıktan böyle bir şey çıkmazsa o zaman mecbur bu durum mevcut iktidarla bölünmeye gidiyor. Ama bu bölünmeye bu millet razı gelir mi? Yarın ne olur Türkiye'nin genelinde bir kriz hali, bir kargaşa hali çıkar mı? Bu da beklenen bir şey. O zaman da ne huzur kalır, efendime söyleyeyim, e, ne millet mutlu olur, mutluluk kalır. E, bu ülke e, hakikaten yıllarca bizi savaşla elde edemedikleri e, ve bölemedikleri, parçalayamadıkları e, sınırlarımızı bu şekilde böylece parçalama noktasına gelirler. İşte Suriye'de yaşananlar, orada insanların halini hepiniz biliyorsunuz. Milyonlarca insan perişan oldu. Hatta bir kısmı bizim ülkemize girdi. Bizi yalnız bıraktılar. Efendim dış dünyadaki güçler. Efendim bütün hepsi iki üç milyon insan Türkiye'ye girdi. Şimdi bu memleketin açı var, yoksulu var. Bıraktık bunları, onları besliyor. Dolayısıyla yalnız kalmış bir Türkiye var. Dünyada da sıkıntı var. Avrupa Birliği denildi. Ortada bir şey yok, giremiyorsun. Dünya ile ilişkilerin yavaş yavaş kopuyor. Ama sen bir yandan da hala hanedanlık peşindesin. Yani hepiniz biliyorsunuz yaşanan olayları, e, efendim, e, gereksiz yere burada e, sen malın yok, mülkün yok, e, gidiyorsun saray yaptırıyorsun, yeni uçak alıyorsun. Yazık iki katrilyon para oralara harcandı. iki katrilyonu verseler Trakya abad olur. Yani Trakya'da yapılmadık baraj, yapılmadık sulama tesisi, efendime söyleyeyim gelişmedik hiçbir yer kalmaz. Ergene Nehri hallolur. Efendime söyleyeyim her şeyimiz, barajlarımız, e, bütün yapılması gereken bütün yatırımlar biter. Veyahut da Ege'nin biter. Veyahut da Marmara e, şey, şey Karadeniz bölgesinin bir tane. Şimdi e sen onu oraya yapacaksın, ben büyük devletim. Ne yazık ki olmaz. Buna millet razı gelmez. E bir yandan da milletin gözü önünde bir takım yolsuzluk ve hırsızlığa sen karışırsan, karışırsan ve o karışan insanları da böyle işte parmak sayısıyla e, aklarsan buna da milletin vicdanı razı gelmez. Bakın arkadaşlar, e, iki bin iki ile o bin dokuz yüz doksan dokuz arasında e, Milliyetçi Hareket Partisi de iktidar. doksan dokuz senesinde bin dokuz yüz doksan dokuzda büyük deprem oldu biliyorsunuz İzmit'te. Ve o dönemin Bayındırlık Bakanı e, Koray Aydın, bizim Milliyetçi Hareket Partisi. Koray Aydın o dönemde o bölgenin yeniden imarı için gece gündüz çalıştı. Ama sonunda Koray Bey için yolsuzluk iddialarında bulunuldu. Dendi ki bu adam şöyle şöyle yaptı. Bu vesileyle şirketler kurdu, şu oldu, bu oldu, bir takım yolsuzluklara karıştı. O zaman bugünkü genel başkanımız Devlet Bey yine partinin genel başkanı. Yani Devlet Bahçeli'nin duruşuna bakın arkadaşlar. Dediği laf şu. Koray Aydın'ın yanına çağırıyor, diyor ki senin hakkında yolsuzluk iddiaları var. Derhal bakanlıktan istifa ediyorsun. Milletvekilinden istifa ediyorsun. Gidiyorsun mecliste Yüce Divan'da yargılanıyorsun, geliyorsun. Aklanırsan gel partimizde yerin var. Aklanmazsan bizim yanımızda yerin yok. Adamı yüzüstü bıraktı. Bak millet bizim partimiz dedi ki ya nasıl olur işte bizim kendi adamımızı böyle. Ama duruş bu olmalı. Altın bir duruş bu. Niye? Doğru, dürüst lider böyle olmalı. Ne oldu? Koray Bey Yüce Divan'a gönderildi mecliste. Çünkü partisi onu bıraktı. Gitti, yargılandı bir sene. Yüce Divan'daki Anayasa Mahkemesi'ndeki o on bir tane hakim hepsi oy birliğiyle suçsuzluğuna karar verdi. Ve suçsuzluğu ilan edildi, tekrar geldi, tekrar görev aldı, milletvekili oldu. Duruş bu olmalı. Yoksa sen onu yasaklarsan, bunu yasaklarsan, polisi görevden al, yargı hakimi görevden al. Ondan sonra mecliste basın yasağı getir, komisyonları çalıştırma. Ondan sonra da e, meclise getir, baskı yap. Buna rağmen elli tanesi vicdanen yine de oy versin. Yolsuzluklar onaylandı. Milletin vicdanında onaylanmadı. Benim vicdanımda, eğer milletin vicdanında sen onaylanmadıktan sonra sana millet elle mecliste oy kaldırmış, parmak kaldırmış, bunun hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla ülke böyle bir rezalet per şeyinin, perdesinin önünde, efendime söyleyeyim, uçuruma doğru gidiyor. Bu noktada biz de böyle geziyoruz ve milletin hem e, bizden istediklerini öğrenmeye çalışıyoruz. Yani diyoruz ki sorumuz şu mesela. Milliyetçi Hareket Partisi olur da iktidar olursa ilk isteğiniz nedir? Hangi şeyin üzerinde biz çalışalım?
Yani biz şunu söylüyoruz. Tarım kesimi için derhal yeni bir çalışma programı başlatılacak. Bunlar da zaten belli. Sizin M H P'den beklediğiniz, yani şu çok önemli, derhal bunu bitirin, bunu çözün diyeceğiniz bir şey var mı? İstekleriniz var mı? Not edelim, yazalım. Bunları yukarıyla paylaşalım. Bu bugün onun için buradayız. Köyünüz için isteyebilirsiniz veyahut da ülke adına isteyebilirsiniz. Söylemek isteyen eğer varsa, söylerse bunları not ederiz. Muhtarımdan bazı bilgileri aldık. Bölgemiz, şeyimiz için, bulunduğumuz yer için. Ondan sonra bu çalışmalarımız önümüzdeki günlerde de devam edecek. Daha sonra yine ileride yine geleceğiz, yine konuşacağız, yine anlatacağız. Ee, ve sizlerin onayınızı almaya çalışacağız inşallah. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa vaktinizi aldık. Peki, sağ olun.